Yargı mensuplarını suçluyoruz. Peki hiç silahlı kuvvetlerin hatası yok mu? Hiç yanlış yapmadı mı? Neden bu tabu? Neden biz de kendimize bir çuvaldızı batırmayalım diyerek.
Çok doğru bir yere geldiniz gerçekten.
Evet, evet. Keşke o dediğim üst seviyedeki komutanlar bunu yazabilselerdi. Keşke onlar da silahlı kuvvetlerin eksikleri için geri besleme sağlasalardı da silahlı kuvvetler bugün bu durumda olmasaydı. Ama onlar suskunluğu tercih ettiler, konuşmamayı tercih ettiler. İşte korumalı lojmanlarında, deniz manzaralı lojmanlarında oturmayı tercih ettiler. Bilmem ne kulüplerinde biriç oynamayı tercih ettiler. Ve bize sahip çıkmayan insanlar bunlar. Bizi yalnız bırakan insanlar. Bizim masumiyetimize ortak olmayan insanlar. O yüzden herkesin bu geri besleme kapsamında veya çuvaldız hadisesinde diyorum ki herkesin katkısı var. Hiç kimse akpak değil. Ya siyahsınız ya beyazsınız. Bunun başka hiçbir izahı yok. Suskunluk da bir katkıdır. Yeri geldiğinde konuşmamak da bir katkıdır. Yeri geldiğinde yanlış şeyler söylemek de bir katkıdır. O yüzden herkesin sorumluluğu var.